Ne güzel görünüyorsunuz. Ben bütün ilişkilerime kollarım açık başlıyorum. Sonuna kadar açıyorum. Baştan peşinen güven ilişkisiyle. Sonra bir şeyler olursa arada, kötü giderse yavaş yavaş kapatabiliyorum. Bazen biraz kapatıp tekrar açabiliyorum. Ama bunun çok doğru olduğunu düşünüyorum, pozitif başlamanın. Çünkü eğer bunun tersi olursa bazı insanlar da bunu seçiyor. Diyorlar ki ben kapalı başlarım ilişkiye, güven içinde olurum, başıma bir şey gelmez ya da gelirse de aa ben demiştim derim. Ne var arkadaşlar, Allah aşkına pozitif olalım. Hayat zaten o kadar zor ki bir de biz kendimizi zorlaştırmayalım. Onun için hayata, her türlü ilişkiye, her merhabaya kollarınız açık başlayın. Sizin hepinize e, sevgiyle sarılıyorum şu anda ve konuşmama başlıyorum. İlk gün bana dediklerindeki hayatı inşa etmekle ilgili konuşacaksın. Düşündüm. Çok güzel, çok safe bir ortamdayım, güvenli bir ortamdayım. Burası benim üniversitem. Haftanın bir günü burada ders veriyorum. Yaklaşık otuz senelik iletişimciyim. Bunun yirmi senesinde de öğretim görevlisi olarak haftada bir gün İletişim Fakültesi'nde genç arkadaşlarımla beraberim. Biz evet inşa süresine e, üniversitede hangi bölümü seçtiğimizi ya da kazandığımızı, bazen seçimlerle de olmuyor, e, orada başladık zannediyoruz ama değil. Evet, o çok önemli. Bilgiyi ediniyoruz, o konuda kendimizi geliştiriyoruz, üst üste yapı taşlarını oluşturuyoruz ama tek başına o değil. Aslında bu yolda, yani kendimizi geliştirme yolunda en önemli yapı taşlarından biri bence iletişim. Pozitif olmak, hayata pozitif başlamak. Ben üniversite yıllarındayken e, bir kitap okudum. Leo Buscaglia'nın Yaşamak, Sevmek ve Öğrenmek diye bir kitabı. Bu kitapta e, bir üniversite öğretmeninin, öğretim görevlisinin verdiği bir ders. Dersin içinde sevmekten bahsediyor, yaşamaktan, birbirimizi anlamaktan bahsediyor. İlk bu yazı çıktığı zaman e, duvarlarda sadece bir öğrenci müracaat ediyor. Böyle bir ders olur mu diye çoğu kişi ya gülüyor ya ne saçma sapan bir şey deyip seçmiyor dersi. Sonra yavaş yavaş o bir kişi etrafındaki on bir kişiye anlattıkça, biliyorsunuz iletişimde bir söylenen on bir kişiyle paylaşılıyor en az. Bu büyüyor, büyüyor, büyüyor ve kocaman bir grup haline geliyor. Bakıyorlar ki acayip bir talep var dersi almaya ve bunun üzerine de düşünüyorlar ne olabilir? Bir gariplik var bunda. Bu sefer yönetim devreye giriyor, araştırmaya başlıyorlar. Ee, birkaç tane gizli müşteri gibi gizli öğrenci giriyor devreye ve derse girip o öğrencilerin ne kadar coşkuyla, ne kadar e, istekle dersi dinlediklerini görüyorlar. Burada aslında özünde sadece ve sadece sevgi var. Yani biz ne konuda çalışsak çalışalım. Biraz önceki konuşmacı Gökhan Bey'in tam tersini söylüyorum. O biraz sayısalcı, ben sözelciyim. Duygudayım. E, birçok şeyi öğrenebiliyoruz ama duyguda kalmayı unutuyoruz. Ben bunu bu Leo Buscaglia'nın başlangıç noktası olarak kendime aldığım e, düsturu mesleğime uyarladım. Sevgi iletişimini seçtim. İletişim var ama sevgi iletişimini seçtim. Bu daha pozitif olmakla ilgili. Yaklaşık e, otuz senenin yarısı kadar Vakko kuruluşlarında iletişim koordinatörü olarak çalıştım. Onun arkasından kendi ajansımı kurdum ve ajansta da e, hem global hem Türk markaların iletişimini ekip arkadaşlarımla birlikte yürütüyoruz. Burada seçtiğim en önemli şey yine bu. Yani çözümcül olmak, sorun yaratmamak, e, detaylara girebilmek, detaylardaki gizli e, nüansları yakalayabilmek ve bu bununla beraber de biraz daha başarıya doğru yol almak. Bir de kitabım var, Gün Işığında isminde. İletişim konusunda reflekslerim gelişmeye başladığı ilk yıllardan beri, biraz erken de konuşmuşum açıkçası. E, gördüm ki en iyi yol aslında yine pozitiflikle geçiyor. Ne öğrenirseniz öğrenin, hep var, negatif hep var, hayatın içinde var. Şu anda e, telefonunuzu açsanız bir sürü haber göreceksiniz, yine var. E, bunlardan uzaklaşamıyoruz. Dünyada var, sadece bizim ülkemizde de değil. O zaman biz kendi iyi olma halimizi seçmek zorundayız. Kendimizi hep iyi tutmaya çalışmalıyız. İletişim bunun için çok önemli ve bence bir sanat. İletişim sanatları da diyorlar. Bazı insanlar sanat mı değil mi derken ben sanat olduğunu düşünüyorum. Elinizde bir sürü enstrüman var bu sanatı gerçekleştirmek için. Belki de bir orkestra şefi bir sürü enstrümanlarla sonuçta çok şahane bir iletişim ortaya çıkarabiliyor. Bazen bir bakışımız, bazen beden dilimiz, ağzımızdan çıkan küçücük bir kelime bile insanların hayatına dokunabiliyor ve başladığınız ilişkiyi, başladığınız e, iletişimi çok güzel bir noktaya getiriyor. Bazen gerçekten sokaktan geçerken, yürürken bile rastladığınız bir insana bir güzel söz söylemeniz, gülümsemeniz, günaydın demeniz bile belki de çok ihtiyacı olan bir anda birine çok iyi gelebiliyor. Bunlar bazı insanlar tarafından boş konuşmalar diye adlandırılsa da hayata çok fayda sağlayan şeyler, ruha. Yani bazen size, bazen sizin söylediğiniz insanlara. Ee, aslında bilebilsek tek bir sözümüzle insanlara ne kadar büyük etkilerde bulunabiliyoruz, bence daha çok yapabilirdik. Çünkü bu psikolojide, sosyolojide çok araştırılmış konular ve bir günü değerlendirdiğinizde o insanın hayatına nasıl dokunduğunuzu görebiliyorsunuz.
Ee, hatta halk arasında da tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarır derler ya. Yani hep yine bakın bizi biraz biraz daha pozitif olmaya ve çözümcül yaklaşımlarla ilerlemeye sevk ediyorlar o zamanlardan beri. Mesela ben iltifatı çok severim. Yalan söylemek değildir. İnandığınız bir şeyi dile getirmektir arkadaşlar. Yanınızdan geçen birine, ailenizdeki birine, partnerinize, öğrencinize, öğretmeninize, iş arkadaşlarınıza, o an gördüğünüzde üstünde güzel bir şey görüyorsanız, bu gördüğünüz illa da fiziksel bir şey olmayabilir. Bugün ne kadar güzel bakıyor gözlerin, ne kadar ışıldıyorsun, giydiğin çok yakışmış, bu renk sana çok yakışıyor, farkında mısın? Gibi motive eden şeyler. Bunlar aslında e, yalan değil. Bazı insanlar iltifatı nedense sanki yalan söylemek gibi görünüyor. Ama şunu da söyleyeyim, gerçekse, gerçekse değerli, değilse hakaret. Bazen iyi yapılmış bir iltifat nazik bir hakaret haline gelebiliyor. Kilo almış biri, uzun zamandır görmemişsiniz, yaklaşıyor yanınıza ve diyorsunuz ki, aa harika görünüyorsun, zayıflamışsın. Bence bu bir hakaret. Onu söyleyeceğinize o anda onun iyi gördüğünüz bir tarafının üstünü çizseniz çok daha fayda sağlar. Bazıları da benim bu tip konuşmalarımı yaparken polyannacılık gibi de e, düşünebilir. Bazen siz de yaparsanız size de söyleyebilirler. Alay konusu da olabilirsiniz. Hiç önemli değil. İsteyen istediğini düşünsün, alay etsin. Hayata olumlu bakmanın zararını ben hiç görmedim. Hiç görmedim. Hatta mesleklerde, hangi meslek olursa olsun, bu mühendisler çoğunlukta galiba bugün burada, hangi meslek olursa olsun iletişimi gerçekten, iletişim yeteneği gerçekten gelişmiş olan insanlar hayatta çok başarılı oluyorlar. Belki bir doktor var ki diğer bir doktordan çok daha başarılı, çok daha iyi. Ama biz öbürünü duyuyoruz, bunu duymuyoruz. Duymadığımız zaman da bize önemli gelmiyor. Kendini doğru anlatabilen, doğru ifade edebilen insanlar her zaman daha e, ışıklar altında ya da bakış açımızda olabiliyor. Mesela e, sosyologların yaptığı bir araştırmada bir insana iltifat ettiğinizde o insanın o anki ruh halini yüzde seksen değiştirdiğinizi söylüyor pozitif yönde. Bir de ne oluyor biliyor musunuz? O sırada biri şahit oluyorsa onun da yüzde elli değiştiriyor. Yani iltifatı alan yüzde seksen ruh hali değişirken onun yanında buna duyan bile çok etkileniyor. Size bir örnek vermek istiyorum. Ben bu konularda çok e, Önceleri sosyal deney gibi başladım ama sonra çok hoşuma gitti, hayatımın içine kattım. Benim ofisime giderken yolun üstünde bir çiçekçi vardı. E, sokakta çiçek satan hanımları biliyorsunuz. Sürekli bana laf atıyordu. Önceleri bazen rahatsız oluyordum. Her geçtiğimde hatta acaba karşı kaldırımdan mı geçsem yine bana laf atacak, yine işte çiçek satmaya çalışacak. Sonra vazgeçtim bundan ve ben onun yanından her geçerken günaydın, bugün nasılsın gibi konuşmalar yapmaya başladım. O da her seferinde bana iltifatlar ediyor, çiçek vermeye çalışıyor. Sonra bir rutine girdi hayatımız ve ben her gün oradan geçerken ya merhaba dedim, hatırını sordum, ya çiçek aldım, ya kendime kahve almışsam bir tane de onu aldım verdim ve ilişki böyle devam ediyor. Genelde de ikili şeklinde devam. Bir gün geçerken baktım yüzü çok asık, yere doğru bakıyor, hiçbir şekilde iletişim kurmuyor. Fatma Hanım seslendim, şöyle bir kaldırdı kafasını, hiç konuşmadı. İyi misin? Değilim dedi. Neyin var, yardım edebilecek bir şey var mı? Hayır, yok. Gerçekten eğildim yanına, omzuna elimi koydum. Hiçbir şekilde yardımcı olmadı, söylemedi. Ben de dedim ki yapabileceğim bir şey varsa ne olur bana söyle. Telefonumu bıraktım. O arada da tam bir adım attım, geri döndüm. Fatma Hanım dedim, üstünde gördüğüm bu şalvar müthiş yakışmış sana. Sen zaten çiçek satıyorsun. Şalvarın da çiçekli çiçekli. Çok güzel olmuş sana. Derdin neyse boş ver, geçecektir ama buna konsantre ol. Şuraya kadar hani çekerler ya şalvarlarını, para ne koyarlar. Çok şekerdi. Böyle geçti. Aradan günler, haftalar geçti. Ben yine oradan bir gün geçiyorum ama öyle bir günde geçiyorum ki sadece üç gün önce annemi kaybetmiştim. Bu sefer yüzü asık olan ve aslında Fatma Hanım'a bakmadan geçen ben oldum. İlerlerken bana seslendi. Berna, ya neredesin sen? Ben seni bekliyorum üç haftadır. Olmadı dedim. Niye gelmedin? Annemi kaybettim. Ah dedi, başın sağ olsun, geldi sarıldı bana. Biliyor musun ben seni niye bekliyorum üç aydır, ay üç haftadır? Çiçek satmak için mi dedim. Hayır dedi. Sana bir hediyem var. Bir gazete kağıdına sarılmış paket verdi. Paketi bir açtım, şalvarı. Sen bunu çok sevdin. Benim için çok da bir şey ifade etmiyordu. Bir sürü iltifat ettin şalvarıma. Ben de yıkadım, ütüledim, sana getirdim dedi. Yani aslında zaman içindeki bir iletişim bana kucak dolusu geri döndü. Hem de çok ihtiyacım olan bir anda. Bu tip şeyler çok hoşuma gidiyor. Hiç de fazla gelmiyor. Ne olur bunları söylemekten, anlatmaktan, birilerine iyi bir şeyler söylemekten imtina etmeyin. Mesela asansörlere biniyoruz ya sık sık. Nedir asansör durumu arkadaşlar? Genellikle herkes şöyle önüne bakar. Ne o karşısındakiyle göz göze gelmeyecek, ne o rahatsız etmeyecek. Ne rahatsızlığı? Siz kendinizden eminseniz kimse sizi rahatsız edemez ki.
Yani o enerjidir zaten. Durucu, sakin durduğunuzda ve iyi niyetli olduğunuzda kimse kimseyi rahatsız edemez. Ben bununla da ilgili dert ettim kendime. Her asansöre bindiğimde karşımdakine mutlaka bir şeyler söylemeye çalıştım. Hatta bir gün abarttım. İş Bankası'nın blokları vardır. Orada bir toplantıya gidiyordum. Belki de on, yirmi dört kat falan hatırlamıyorum. Bir beyefendi koşarak geldi. Ben basmıştım asansöre, bekliyoruz. Koşarak geldi ama nasıl suratı asık, nasıl böyle sinirli enerjisi onu gösteriyor. Merhaba, günaydın dedim. Cevap vermedi. Biraz böyle bakış açısına doğru eğildim. Günaydın dedim. Şöyle kafasıyla, hani defi bela kabilinden der eskiler. Başından def etmek için şöyle başıyla bir merhaba dedi. Ne güzel bir gün değil mi dedim. İyice böyle yukarılara bakmaya başladı. Vallahi çok güzel. Bir camdan baksanıza ışıl ışıl. Kış günü bu kadar güneşli bir hava. <sighs> Yaptı. Yani zaten sinirli geldim. Trafikte kaldım. Bir de başıma bu kadın bela oldu. Sabah sabah konuşuyor, devamlı konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Neyse beraber asansöre bindik. Hiç bana buyurun demedi. O önden geçti ve ben arkasından ona buyurun diyerek hafif şöyle onu içeriye doğru aldım. Şimdi epey bir kat çıkacağız. Biliyor musunuz dedim, taktığınız kravat size çok yakışmış. Böyle durdu, hafif aynaya döndü, ne taktığının bile farkında değil. Şöyle hafif düzeltti kravatını. Teşekkür ederim dedi. Çok iyi bir seçim yapmışsınız dedim. Hem kostümünüze uymuş hem de rengi canlandırmış sizi. Biraz geçti, saatiniz de çok güzel dedim. Neyse artık o kata gelmiştik ve o iniyordu. Ee, günler dilerim, çok güzel bir gün geçirin inşallah dedim. Çıktı. Şimdi bunu bir analiz edelim. Ne olmuş olabilir? Ben onun gerçekten çok sinirle geldiği, belki de çok önemli bir toplantıya gireceği bir anda biraz sinirini aşağı çekmiş oldum. Kendisine güvensiz bir gündeyse biraz güvenini yükselttim. Evde kavga edip geldiyse ve bunun hırsını kendi elemanlarından çıkaracaksa onu dengelemiş oldum. Bu negatif ne var burada? Şunu düşünmüş olabilir. Sabah sabah bir kadın gerçekten bana asıldı. Gerçekten asansörde, asansör gelene kadar sürekli bana iltifat etti. Ne oldu? Asıldım mı? Hayır. O öyle mi sandı? E gününü güzelleştiriyorsa sansın. Belki de gitti toplantıdan önce arkadaşlar dedi. Çok iyi bir günümdeyim bugün. Sabah sabah. Hoş da bir kadın, fena da değildi. Bana güzel güzel iltifatlar etti. Ne oldu? Harika geçti. Ben ne yaptığımı biliyorum. Ama burada bir tek önemli bir şey var. Bu iltifatlar ya da güzel konuşmalarda ses tonu çok önemli. Ben beyefendiye şöyle demedim. Kravatınız ne kadar güzel.
Çok yakışmış. Çok iyi görünüyorsunuz maşallah demedim. Ben gayet sıcak bir tonda. Kravatınız çok yakışmış. Takım elbisenize de uymuş. Bakın tonlamalar aslında duyguları insanları yönlendirir. Beden dili de aynı şekilde yönlendirir. Biz hep iyi olmak zorundayız. Hayat zor dedik. Kendimizi iyi hissetmek zorundayız dedik. Bunun için neler yapabiliriz? Besleyecek şeyler kendimizi. Mesela spor yapabiliriz. Bana çok iyi gelir. Ömrüm boyunca spor yaptım. Bunun için zaman yok diyen hiç kimseye inanmam. Sabahın köründe de kalkarsınız, gece yatmadan da sporunuzu yaparsınız. Şehir hayatı içinde gerçekten yoğunuz ve sıkışıyoruz o trafiklerde. O zaman kendinize küçük kaçışlar yapın. Bu kaçışlar illa bir seyahat olmak zorunda değil. Evde anne karnında gibi kendinizi bir yerde sıkıştırıp bir film, dizi seyretmek de bir kaçış. Yeter ki kendinizi dinleyebilin. Paşa gönlünüz ne isterse onu yapın. Ee, hayvanlar insanlara çok iyi geliyor. O konuda e, gerçekten benim iki tane köpeğim var ailemizde, oğlum, eşimle beraber e, dört kişilik bir aile gibi hissediyoruz kendimizi. E, onlar bütün negatif enerjimizi alıyor. Güzel şeyler anlatacaktım ama vaktim çok kısıtlı. E, birkaç tavsiyem var. Ne olur boşa vakit geçirmeyin. Yani peki mesela bir tanesi dedikodu yapmak. Yapma. Hiçbir faydası yok. O ortamda olmayan bir insan hakkında konuşmanın size hiçbir faydası yok. Bir de yük alıyorsunuz, o bilgiyi ediniyorsunuz. O bilgiyle ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Negatif. Onun yerine bir şeyler öğrenebileceğiniz, bir şeyler öğretebileceğiniz ya da hiçbir şey yok. Sadece ruhunuza iyi gelen sohbetler içinde olun. Ee, ne olursa olsun neşenizi kaybetmeyin. Biraz nükteden olun, esprili olun, kendinizle alay etmeyi bilin. Eğer o gün kendinizde bir sıkıntı hissediyorsanız, birileri ya şimdi böyle diyecekler, baştan siz deyin, sonra kimse sizinle alay edemez sizin söylediğiniz bir şeyle. Tarzınız olsun, bir giyim tarzınız olsun. Ne bileyim bir, e, bir konuda önde olun, aksesuar. Mesela bende o var. Ben çok aksesuar kullanan bir insanım ve insanlar beni hep öyle söyler. Bir yerde bir şey görür, bak tam senlik diye atarlar. Akıllarına gelecek bir konu. Ya da işte bir küpeniz, saç stiliniz, makyajınız, sakalınız, bıyığınız hepsi bir stil. Ee, esnek olun, renklere açık olun, kendinizi kısıtlamayın. Oralı, buralı, o, e, oradan gelmiş, buraya gitmiş. Bunların hepsi hikaye. Herkese açık olun, renklere açık olun. Sözün özü, bir sihir arıyorsak eğer iletişim adına ya da hayatımızı inşa etmek adına, burada gerçekten pozitif olmak, e, ağzımızdan çıkan sözleri güzel seçmek, bilgi birikimimiz, deneyimlerimiz, öğretilerimiz, ahlak, aile terbiyemiz, bütün bunlar bir havuzun içinde birikiyor. Yeter ki o biriken her şeyi doğru şekilde ağzımızdan çıkarabilelim. Aksın gitsin ruhumuzdan.
Hangi meslekte olursak olalım, eğer iyi bir iletişimciyseniz, iyi bir konuşmacı, iyi bir dinleyiciyseniz ve eğer başkalarının konuşmadıklarını da duyabiliyorsanız bundan daha güzel bir yetenek yoktur. Herkes her şeyi anlatamaz ama siz onu anlayabiliyorsanız, ben senin suskunluklarını da duyabiliyorum diyorsanız çok büyük bir fark yaratırsınız. Hayatınızı e, inşanız süresinde genç arkadaşlarım pozitif olmanızı ve sevgi iletişimini seçmenizi diliyorum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.